Film Günlüğü'nden merhabalar. Ee, karşınızdayız yeniden. Bu bölümde yönetmen Semih Kaplanoğlu'nun e, Bağlılık üçlemesinin ikinci filmi Bağlılık Hasan'ı konuşacağız. Ee, yine Tarık Tufan'la beraberiz. Abi hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim sevgili Suat.
Ee, şimdi e, Semih Kaplanoğlu e, Bağlılık Üçlemesi adında bir e, kendince bir üçleme planladı ve bunun e, ilk filmini çekti, Bağlılık Aslı. E, sonrasında da e, Halka'nın ikinci filmini çekti. Hasan'la bu sefer seyirci karşısına çıktı. E, Bağlılık Aslı'yı seyretme şansın oldu mu?
Evet, Bağlılık Aslı'yı seyrettim.
Seyrettin. Evet. Şimdi e, Semih Kaplanoğlu tabii yeni Türk sineması için çok önemli bir yönetmen. Ee, özellikle iki bin sonrası e, yeni Türkiye sineması olarak da adlandırılan bu e, yeni kuşağın e, yurt dışında da çeşitli başarılara imza atmış. E, yurt içinde de yine aynı şekilde başarısını sürdürmüş, öne çıkan isimlerinden birisi. E, daha önceden de yine bir e, üçleme e, çekmişti. E, demek ki kendini ifade etme konusunda e, bir e, makul bir yol olarak gördü üçlemeleri. İkinci üçlemeyle devam etti. Şimdi Bağlılık Hasan e, tabii ki üzerine çok şey söylenebilecek bir film hakikaten. E, hem hikayesi açısından hem teknik özellikleri açısından e, son derece velut bir film, eskilerin tabiriyle çok e, üretken bir film. O yüzden e, şöyle yapalım istiyorum biraz. Film e, iki saati aşkın bir film e, ve e, Semih Kaplanoğlu sinemasının aslında genel özelliklerini barındırıyor kendi içinde. E, minimalist, geniş planlar, e, ağır ilerleyen bir tempo, e, incelikli sahneler. E, fakat film e, bir taraftan tabii Semih Kaplanoğlu'nun sinemasının artık Türkiye'de e, ciddi anlamda oturmuş bir sinema, tanıdık, aşina bir sinema olmasından da kaynaklı. Tekniğinden ziyade filmin meselesi üzerine çok şeyler yazıldı, çizildi, konuşuldu. Çünkü e, mütedeyyin e, diye ifade e, ettiğimiz e, duyguları yoğunluklu yaşayan bir yönetmen ve meselesi de zaman zaman e, Bu e, minvalde de oldu. Fakat burada yoğun bir e, muhasebe, muhasebe üzerinden yoğun bir e, mütedeyyin e, kitlenin, seyircinin e, kendini daha yakın hissedeceği bir takım kelime ve kavramlara yoğunlaştığını görüyoruz Semih Kaplanoğlu'nun. E, bunların başında da helalleşmek e, geliyor. Bir taraftan da tabii bu helalleşme unsurunun e, aktarıldığı bir hikayesi var ve bu hikayede e, hacca gitmek için hazırlık yapan bir çift görüyoruz. E, fakat bu çiftin yaşadığı ortam da aslında bir taraftan Semih Kaplanoğlu'nun bir süredir e, kendisine mesele edindiği bir başka konuya yoğunlaşıyor. Tabiata, doğaya e, ve bunun etrafında son yıllarda yaşadığımız, hem dünyada hem Türkiye'de yaşadığımız bir takım tartışmalara da yine orada değiniyor. E, üretime, ziraate, toprağa. E, hangisinden başlamak istersin bu meseleleri ele almaya?
Ee, hak- hakikaten bahsettiğin gibi yani film pek çok açıdan konuşmaya imkan veren bağlamlar içeriyor. E, biz doğal olarak filmin kendisinden hareket edelim istiyorum. Ee, <clears throat> yani Semih Kaplanoğlu'nun kişisel hikayesinin de filme sirayet ettiği şeyler var. Daha önce çektiği Buğday filminde aslında o e, gıda meselesinin, tarım meselesinin e, dünyada nasıl bir problem alanı inşa ettiğini, gelecek nesillerde bunun daha katlanarak devam edeceğini bize e, hissettirdi. Bir, bir, bir distopya kurdu.
Bir distopya. Evet.
O distopyanın içerisinde hani o buğdaya erişmek, asıl e, hayatın temel kaynaklarına erişmekle ilgili e, zaman zaman karamsar e, ki distopik e, duygularını bizimle paylaştı. Dediğin gibi yumurta, süt ve balda yine e, bu, e, kendi meselesini me- meselesini tartışmayı seven bir yönetmenle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bir takım şeyleri mesele edinen, e, Kaplanoğlu'nun entelektüel arka planı, derinliği yüksek bir yönetmen olduğunu söyleyebiliriz. Yani hem sinema ile kurduğu ilişkide, edebiyatla kurduğu ilişkide, e, geçmişte onun e, sinema dışında yazdığı yazıları bilen arkadaşlar ne demek istediğimi anlayacaklar. Dünya edebiyatına vakıf, dünyadaki temel tartışmalara yakın olmaya çalışan, bunun estetik alanlarını kurmaya çalışan bir yönetmen. Bir fikir adamı aynı zamanda, bir entelektüelle karşı karşıyayız. Son zamanlarda zihninin daha geleneksel metinlerle meşgul olması aslında meselesini bu geleneksel metinler eşliğinde tartışmasına da imkan açtığını söyleyebiliriz. İlk filmlerinde son derece modern kavramlar ve modern metinler, tartışmalar eşliğinde bakarken bu kez ona bir katman daha ekledi. Çünkü bence modern bakışını bir kenara itmiş değil. Yani Buğday filminde bir taraftan o hani Hızır, Musa vesaire hani böyle kutsal hikayelerden e, bir takım e, simgeler, imgeler kullanırken bir taraftan da son derece modern bir durumun e, Açtığı tartışmalara da kulak kesiliyor. Bu, bu tarafıyla bereketli bir sinema dili olduğunu söyleyebiliriz. Bağlılık Aslı'yı izleyen kimi insanlar oradaki kimi eleştirileri üzerine alınıp e, bu filmle ilgili sert sözler de söylediler. Bu aslında bir tarafıyla da iyi, tartışma açması açısından iyi. Yani orada bir e, büyük şehirde yaşayan orta sınıf bir kadının annelik üzerinden hayatla kurduğu, çocuğu üzerinden hayatla kurduğu ilişkide orta sınıfların aslında kendisiyle ve kendi dışındaki dünyayla kurduğu ilişkinin o nasıl gelgitler, nasıl ikiyüzlülükler, nasıl çatışmalar barındırdığını bize anlatmıştı. Ben Bağlılık Aslı'nın da bu anlamıyla iyi film olduğunu düşünüyorum. Bağlılık Hasan'da bu kez o ilk e, bağlılık üçlemesinin ilkinde e, dış, daha tırnak içerisinde söyleyelim bu ifadeleri yanlış anlaşılmasın diye, ötekine bakarken bu sefer daha e, içeriye başka başka tarafa bakıyor.
İçeriye mi baktı?
İlkinde daha hani seküler, ekonomik e, açıdan yüksek e, görece bir sınıfa bakarken bu kez daha muhafazakar bir sınıfa bakıyor ve tartışmayı köy var.
Evet. Orada plaza vardı, burada köy var, kasaba var.
Aslında bize şunu da söylüyor. İnsan doğası, insan doğası ister büyük şehirde ister kasabada e, bir takım ruhsal marazlar üretiyor ve bu kendi içinde idealize ettiği duygu, inanış ve dünya görüşleri çatışan tarafları var. Dolayısıyla siz bir orta sınıf, şehirde yaşayan bir orta sınıf mensubu olabilirsiniz. Hayatınızda bir takım idealler olabilir. Hayatınızda idealize ettiğiniz şeyler gün geldiğinde, bir karar aşamasına geldiğinde idealize ettiğiniz şeylerle günlük hayatınızdaki çıkarlar birbiriyle çatışmaya başladığında nasıl tavırlar geliştiriyorsunuz? Şehirli bir orta sınıf olarak. Bu kez bunu alıp bir başka bağlılık hikayesinde siz bir mütedeyyin olarak idealize ettiğiniz, hayatınızda hakikat gördüğünüz, yücelttiğiniz, inandığınız bir takım değerlerle hayatın e, sıradan e, çatışmaları yan yana geldiğinde nerede duruyorsunuz? Yani işte bireysel kazanımlarınız, e, çıkar ilişkileriniz, eğer inançlarınızla çelişmeye başladığını fark ettiğinizde nasıl bir tavır geliştiriyorsunuz? Dolayısıyla bize şimdi e, aslında belli bir yaşa gelmiş, toprak sahibi, e, anladığımız kadarıyla kasabanın varlıklı ailelerine mensup. O varlık da hani kasaba ölçeğinde bir varlık.
Evet.
Yani toprağı olan, eken, biçen, çocuklarını yetiştirmiş, şehre yollamış. Ve e, anlaşılan o ki kendi hayatını sürdüreceği e, gelirin biraz üzerine çıkmış ve böylece biriktirebilmiş. Biriktirdiği için de dini vecibelerden bir tanesi olan hacca niyet etmiş. Doğal olarak muhafazakar ama bu muhafazakarlığını yine görünen o ki kasaba ölçeğinde bir muhafazakarlık biçimi olarak yaşayan, yani daha e, tutucu bir muhafazakarlık değil, e, belli belli ki daha e, Kendi yaşam kültürünü bir biçimde gözeten bir muhafazakarlık. Yani şöyle, evet, açık kapı bırakan bir muhafazakarlık aslında.
Aslında Anadolu'ya hakim bir muhafazakar anlayış. Yoruma açık.
Yoruma. Çünkü e, daha hani muhafazakarlığın da kendi içinde bir takım renkleri var.
Tabii.
Bir takım e, şeyleri var. Yani işte diyelim ki kadının e, örtünme biçimi, adamın ticaret yapma biçimi filan, bütün bunlar bize onların muhafazakarlığının rengi, dozu hakkında bize fikir veriyor. Ama asıl tartışma şu. E, bütün yani bir, bir hac, hac yolculuğuna çıkacaklar. Bir e, özellikle bu coğrafyada yaşayan insanların hayatında başka coğrafyalara nispeten bana kalırsa hacla ilgili büyük bir duygu geliştiriyor insanlar. Kabe, Kabe'nin çağrışımları, Mekke ve Medine, özellikle Anadolu coğrafyası için o dindarlığa, e, dindarlık bağlamında bazen dünyadan el, et, el etek çekip yeni bir hayata başlamak, bir başlangıç aramak, e, bazen de e, bir başlangıcı hitama erdirmek, onun kemalini bulmak, onu daha başka bir düzeye taşımak için e, son derece önemli yer tutan bir e, yolculuktur, bir ibadettir.
Yani sadece dini olarak değil, kültürel olarak da artık oturmuş.
Evet, dolayısıyla böyle birkaç veçesi var. Yani siz artık hayat sizi yeteri kadar yorduğunu, yeteri kadar tükettiğini, yıprattığını ve artık zamanın sizin için daraldığını fark ettiğinizde bir hacla e, hayatın bundan sonraki aşamasına geçiş sağlayabilirsiniz. İki, zaten e, bir dindarlık yaşıyorsunuzdur. E, günlük hayatınızın içerisini kaplayan bir dindarlığınız vardır. Bunu bir başka e, duygu düzeyine taşıyabilmek için de hacca gitmek önemli basamaklardan bir tanesi. Çünkü imkan bulan işte e, maddi, o maddi güce erişmiş insanların da doğal olarak üzerlerine vazife olan, boyunlarına borç olan bir ibadet, hac ve bunun böyle çağrışımları var. Tabii haccın en önemli rükünlerinden bir tanesi aslında oraya tırnak içinde e, hani oraya temiz gitmek ve oradan tertemiz dönmek.
Bunu da helalleşmeyle.
Doğal olarak helallik isteyecek, üzerine kul hakkı olduğunu düşündüğün herkesi ziyaret etmeye başlayıp onlardan helallik istemek hacca giden herkesin hayatındaki en önemli şeylerden bir tanesi. O haccın kabul olması açısından da. Ya üzerinde kul hakkıyla hacca gitmemek mühim bir şey. Tam bu noktada bir karanlık nokta başlıyor. Semih Kaplanoğlu sineması insanların böyle küçük dünyalarındaki karanlık anlara odaklanmayı seven bir sinemadır. Yani o büyük hikayenin içerisinde o insanları da tek tek görmek ister. Ee, çok geniş planların yanında e, Yüz, çok yakın yüz planları da bana biraz bunu çağrıştırıyor. Son zamanlarda bunu biraz daha kullanmaya başlıyor. Daha böyle portreler tabii.
O foku, fokuslanarak o duyguyu da oraya yoğunlaştırıyor.
Oyunculuklar bu anlamıyla çok önemli hale dönüşüyor tabii.
Umut, Umut Karadağ'ın muhteşem oyunculuğu.
Çok iyi yani bence. Yüzüne odaklandığında o hikayeyi yüzünden de okumaya devam edebileceğimiz bir oyuncu yüzü ve oyunculuk biçimi seçiyor Kaplanoğlu. E, Bağlılık Hasan bu, bu, bu tarafıyla bence bizim ülkemizde, Anadolu'da yaşayan herkesin kendisiyle yüzleşmesinin önünü açabilecek bir film.
Özellikle bir nokta var. E, o cümleni belki ondan sonra da çoğaltabilir, hani katkıda bulunayım diye.
Tabii.
Şimdi bütün o senin bahsetmiş olduğun o hac meselesini bir taraftan e, e, varlığıyla da misyonuyla da anlatırken bu sahneler aslında bir taraftan da e, hac yolundaki o ruhsal e, hazırlığın ve o ruhsal hazırlıkla birlikte ortaya çıkmaya başlayan o karanlık taraflar e, ve e, insanın işte bagaj mı dersin, bohça mı, çanta mı dersin, e, orada saklanılan, oraya atılmış bir takım e, şeylerle e, yeniden yüzleşmeyi de beraberinde getiriyor. Ve burada aslında çok derin bir tartışma da var. Ben bu tartışmayı çok sevdim ve bence bu filmin büyük tarafı da bu zaten, bu tartışma. O da şu, e, evet helalleşmek var, helalleşiyoruz ama nasıl helalleşiyoruz? Bununla ilgili e, Umut Karadağ'ın canlandırdığı ana karakter Hasan'ın e, yanında çalıştığı bir e, çalışanıyla helalleşmek üzerine üzere gittiği bir mekanda aralarında ilginç bir konuşma geçiyor ve orada çalışanı diyor ki e, hafif böyle tebess, müstehzi bir tebessümle diyor ki helalleşmende bile kibir var diyor.
Çok acayip tabii.
Helalleşmende bile bir kibir var diyor. E, sen nasıl helalleşeceksin diyor. Helalleşmek bu değil diyor. Sen bana benden helal, helallik almaya gelmemişsin diyor. Adeta senin diyor helallik istemende bile bir vazifelendirme var diyor. Şimdi e, Hasan'ın e, bu çalışanıyla yaşadığı bu diyalog, eşinin bir e, kendisine e, işte e, evet bir kadın satıcıyla e, e, orada konuşurken orada bir bilerek bir hesap e, e, yanlışına e, gidiyor ve kadın
Yardımcı olarak gelen kadınla. Ha evet, satıcıyla. Bir, bir de kadın tabii çok büyük el emeğiyle, yani yaptığı iş bir el emeği göz nuru, yani çok da büyük e, emek isteyen şeyi yapıyor.
evet büyük göz nuru, evet evet
Yani kolay bir, hani küçük bir para meselesi değil.
değil değil büyük bir emek var ve bildiği halde kadın, ana karakter bunu bildiği halde yine de e, orada yanıltıyor, e, yalan söylüyor ve
Onun için özellikle o zaman biraz daha başa saralım.
Suat'cığım, ama madem hani bu olaylara da geliyoruz, katkı olsun diye. Şimdi zaten filmin başladığı anda bir kere bence filmin seçildiği mekan duygusu, hani toprakla bu işi hani başlatmak önemli bir şey. Çünkü toprak bu anlamıyla hani e, açığa çıkarır, gösterir. E, bütün o ilişkileri, insanlar arası ilişkilerdeki hırsları, e, o içinde biriktirdiği e, bir biçimde o hani engelleyen, engellenemeyen hırsların açığa çıktığı yerdir. Şimdi burası
Ektiğin, ektiğin mi biçtiğin bir yer bir taraftan.
tabii ki. Şimdi dolayısıyla bir e, aslında e, bir elektrik meselesinin, yani bir santral kurulacak ve ondan önce bir e, hattın geçmesi gerekiyor ve uzunca bir hat e, bir takım e, büyük e, enerji hatları vesaire kurularak devam edecek.
Evet, santral, nükleer santral. Evet. Evet.
Bunlardan bir tanesi e, Hasan'ın e, tarlasından geçmektedir.
Evet. Büyük bir direk dikilecek oraya.
Şimdi büyük bir direk, koca demir bir heyula dikilecek. Tabii bu arada şimdi biz şöyle bir Hasan'ın kendi iç sesinde kendince makul sayabilecek şeyi var. Diyor ki bunu benim toprağıma değil biraz ilerideki toprağa itsek ne olur? Çünkü ben zaten burayı ekiyorum, biçiyorum, burayı mamur ediyorum ama orası yeteri kadar e, bu konuda mamur bir yer değil.
Ekilmiyor.
Ve kendince e, oradaki e, mutlaka yani bu elektrik direğinin e, dikileceği yeri bir parça ileriye taşıtmak, gidip bunun için şirkette görüşmeler yapmak, bunun kavgasını vermek, e, bunu adamlara ikna etmeye uğraşmak, ikna edemediği yerde bir başka güçle e, araya birilerini sokarak, hatırla e, o şirket üzerinde bir tür baskı kurup e, o yardımla ileriye taşımaya çalışmak bir kere zaten en başta hani büyük bir vicdan muhasebesi anı.
Tevil mi yapıyor bir? Evet. Üstelik de e, haccın arifesinde. O, o, o sürece bir taraftan da hazırlanırken, bir taraftan da devam ederken hazırlanıyorlar.
Üstelik evet, henüz kurada çıktığını bilmiyoruz ama <clears throat> bir süre sonra öğreneceğiz ki en azından bir başvuru yapılmış. E, fakat e, insanın o doğasındaki karanlık nokta tam zaten buradan başlıyor. Evet. Kendi e, kendi çıkarlarını e, yani bir ilk itirazı şu da değil. Kardeşim neden bu şeyler hani? İlk itiraz buradan da değil. Neden bunu yapıyoruz? Bunu yapmasak değil. Neden benim toprağımda? E, kendi canını acıttığı yerde bir itiraz. İkincisi, e, bununla ilgili o iç seslerini bastırarak, vicdan muhasebesini bastırarak, E, kendi toprağının dışına itmek. Tabii burada çok büyük bir tabii öz eleştiri kapısı da açıyor. Yani bunu hepimiz kendimiz o andan itibaren sormak durumundayız. Hayatımızda e, gerçekten e, çıkarlarımızla çatıştığını düşündüğümüz şeylerle muhatap olduğumuzda acaba işte bunu göğüslemek, bununla kavga etmek yahut e, kendimizi kurtarıp bir başkasının bununla muhatap olmasını ve bundan muzdarip olmasına göz yummak. Göz yummanın ötesinde bunun taşıyıcısı olmak, bunun kapısını açmak, bunu oraya itmek.
Bencil mi olacağız, diğergam mı olacağız? Burada.
Çok tabii yani aslında e, insan el e, insanın en birincil dürtüsü hayatta kalmaktır. E, yaşam duygusu ve güven duygusudur. Fakat zaman geçtikçe hayatta kalmak duygusunu insan bir takım bencil hareketleriyle e, o bencilliğini e, buna buna tevil ederek meşrulaştırmaya çalışabilir. Aslında o bencilliğini hayatta kalmak adı altında masum hale dönüştürebilir. Ya bu son derece e, bıçak sırtı kesinlikle.
İnce bir çizgi.
<clears throat> E, filmin en önemli, e, bence filmin en önemli, en çarpıcı e, noktalarından bir tanesi bu. İnsanların pek üzerine kafa yormayı istemediği şeyler bunlar. Kendilerine sormayı istemediği şeyler bunlar. Çünkü bunu sormaya başladığımızda e, pek çok alanda bencilce kendi çıkarlarımızı gözeten, e, başkalarının hayatına kayıtsızlığımızı arttıran pek çok tercihimizle yüz yüze gelmek zorunda kalacağız.
Evet. Aslında burada ben e, ya Semih Kaplanoğlu'nun Aslı'da e, ilk filmi, Bağlılık Üçlemesi'nin ilk filmi olan Aslı'da e, da yine cesur davrandığını e, düşünüyordum.
Kesinlikle.
Çünkü orada da demin de senin de ifade ettiğin gibi bir e, üst sınıfı e, e, şeye e, eleştiri odağına oturtmuştu ve e, hakim e, yani toplumun hakim hassasiyet noktalarından birisi olan kadın meselesine aslında yer yer sert e, kabul edilebilecek eleştirileri vardı.
Tabii annelik meselesi var. Şimdi çocuk tabii ki.
E, ya şundan dolayı söylüyorum sert olduğunu, çünkü biliyorsun son yıllarda özellikle kadın meselesinde e, annelik bir negatif e, tanımlamaya doğru getirildi ve anneyle kadın arasına bir e, duvar e, örülmeye çalışılıyor. Oradan baktığı için meseleye aslında tam o çok hı hı. merkezi bir yerden baktığı ve cesur bir yorum getirdiği için bence cesur bir filmdi o da.
Aslında e, Kaplanoğlu'nun bağlılık aslında kadına yüklediği misyon işte ille de anne olmalısınız değildi.
Değil tabii ki.
Yani kadını annelik üzerinden tarif eden bir yaklaşımı da yok.
Ama anneliğin fıtri tarafına bir vurguydu.
En azından şöyleydi.
Süt üzerinden.
En azından, en azından e, anneliği ısrarla bunun bir parçası olmaktan uzak tutmaya karşı geliştirilmiş bir eleştiriydi.
Evet. Bir fıtri hatırlatmaydı. Çünkü doktor orada hatırlarsan filmde e, kadının vücudundaki bir takım annelik sürecinde evet değişikliklerin yani çok gerekli olduğunu ve bunun e, önüne geçilmesinin zararlı olduğunu e, söyledi doktor.
Çünkü sütünü kesmeye çalışıyor. E, evet. Belki de kadın, bütün bu politik argümanları kadın üzerinden insanların sistematik hale dönüştürmesi de büyük problemlerden bir tanesi.
Tabii ki, tabii ki.
Ne ilginç bir biçimde sürekli kadını tanımlama çabası içinde olanlar kadına kendi dünya görüşleri nispetinde o kadınlığını parçalayarak, kadınlığını parçalayarak anlamlar yüklüyorlar.
Evet.
Belki bunun eleştirisini de yapmak mümkün.
Evet, evet. O anlamda cesurdu.
E, iki filminde de aslında hem orta sınıf eleştirisinde hem dindarlık eleştirisi.
Burada da evet.
Çünkü e, bu, bu konuda da bence cesaret verici bir şey.
Ama hı,
Yani Semih Kaplanoğlu'nun e, bir hac yolculuğu öncesinde dindar e, bireylerin e, bu e, iki yüzlülüğe varan, iki yüzlülüğe varan tavırlarını bir biçimde ayna tutması da bence son derece güçlü bir eleştiri.
kesinlikle. Üstelik de yani genel geçer bir şekilde eleştirmemiş. O senin başta söylediğin o dip noktaya, karanlık noktaya e, parmak basmış ve
O karanlık da e, Suat ne olur unutma sözünü, karanlık gitgide büyüyor. Çünkü biz anlıyoruz ki e, Hasan'ın kendi içindeki karanlık sadece kendi toprağına sahip çıkmaktan mütevellit bir bencillik değil.
değil.
Aynı zamanda geçmişte yanında çalıştırdığı ve belki daha büyüğü, daha daha güçlüsü, daha derini kendi kardeşiyle, abisiyle yaşadığı o aileden gelen e, büyük bir e, karanlık var orada.
Abisiyle. Evet. Dikkat ettiysen bir de şöyle bir durum var. E, deminki sözümü tamamlayayım önce. E, yani genel geçer bir eleştiri değil, insanı bu meselenin en hassas noktasına, yani samimiyete e, götüren, evet götüren bir e, noktaya e, parmak basıyor ve diyor ki helalleşmek yetmez, samimi bir şekilde helalleşmek gerekiyor.
Bunun altını çizelim bence. Samimiyet.
Bütün o kibrinden, e, bir takım e, zaaflarından, insani marazlarından arındırarak kendini tövbe etmen gerekiyor. Böyle bir noktaya e, parmak basmış. Bence gerçekten filmin büyük tarafı bu. E, bu samimiyeti tartışmaya açması. İkincisi ise bence Semih Kaplanoğlu sinemasında benim en azından dikkatimi çeken bir e, tarafı şu filmin aslında bir anlamda trajik bir sonla bitiyor. Ve e, o helalleşme süresinin, helalleşme sürecinin sadece samimi e, ol, o, o, olmakla yetinmemesi gerektiğini, bir an evvel olması, oluşması gerektiğini de anlatan bir şey. Çünkü o samimi bile olsanız o helalleşmek için geç kalabilirsiniz. Ee, filmin finali böyle bir trajediyle bitiyor aslında.
Kesinlikle, çünkü zaten abisinin e, tabii yani abisiyle abisiyle ilişkilerinde o ana kadar e, ertelediği, görmezden geldiği yahut kibri yüzünden e, bir biçimde adım atmadığı pek çok şey için nasıl geç kaldığını ve nasıl can yakıcı bir gecikme olduğunu aslında e, filmin finaline geldiğimizde fark ediyoruz.
Evet.
E, yine biz bütün hani bu filmi işin sinematografik, estetik ya da Kaplanoğlu sinemasındaki yeri açısından falan konuşmak her şeyle mümkün. Yani Meleğin Düşüşü'nden Bağlılık Hasan'a kadar ki süreci tartışmak mümkün.
Evet.
Ee, ama ben yine de e, hani böyle bir filmi izlemiş, e, bu filmin hikayesine tanık olmuş herkesin kendisine sorabileceği soruların önünü açmak istiyorum.
Mutlaka.
Madem bu konuşmalarımız aslında bir yanıyla da e, filmin teknik meselelerini konuşmak değil, aslında o filmin bizim zihnimizde çağrıştırdığı meseleleri tartışmak.
Evet.
E, bunları ilk anda kavramsallaştırabiliyoruz. Yönetmen kendince bir bağlılık meselesi olarak üst başlık atmıştı zaten.
Evet.
Şimdi biz bunun altına demek ki bir samimiyet meselesini koymalıyız. Yani kendi inandıklarınla hayatın arasındaki samimiyet ki dinin en önemli meselelerinden bir tanesidir.
Evet.
Yani e, hani o yaşadığın gibi inanmak mı, inandığın gibi yaşamaya başlamak mı?
Kesinlikle.
Hani bu ikilem vardır ya. Çünkü insan sürekli e, özellikle dinin kendisinden beklediği fedakarlık alanlarında modern insanda daha güçlü ve daha yoğun bir şekilde buralardan kurtulma arzusu hemen devreye girer. Modern birey e, kendi varoluşunu güçlendirmenin peşindedir. Modern birey kendi hayatından eksilteceğini düşündüğü, konforunu azaltacağını düşündüğü, huzursuzlaştıran, onun günlük hayatında bir takım eksikliklere sebep olacak fedakarlıklara son derece soğuktur.
Evet.
O yüzden de modern bireyin dinle olan ilişkisindeki fedakarlık bağlamı, gerektiğinde bir takım şeylerden vazgeçmek bağlamı son derece can yakıcı sonuçlara yol açabilir. Bunu sadece dindarlık açısından söylemek de e, eksik olur.
Tabii ki. Eksik olur.
Bunu hayatının, yani dünya görüşü nispetinde, yani siz hayatınızı temsil eden bir dünya görüşüne aitsiniz ama e, yaşadığınız şeyler o dünya görüşünüzle çeliştiğinde Nasıl tepkiler gösteriyorsunuz? Yani bir taraftan işte kapitalizmin hayatınızda ne kadar yaralar açtığından bahsedeceksiniz. Toplumları, ülkeleri yoksullaştırdığından, boyunduruk altına aldığından söz edeceksiniz. Bir taraftan da e, diyelim ki şirketinizde, işçilerinizle olan ilişkilerinizde kapitalizmin en ağır, en acımasız e, uygulamalarını, eylemlerini devam ettireceksiniz. Yani bu aslında e, bu Kaplanoğlu meseleyi e, muhafazakarlık üzerinden bir e, tartışmaya çekiyor ki hani bunun güçlü e, derin temelleri var hac üzerinden de.
Mutlaka.
E, o yüzden bizi çok etkiliyor. Ama aynı zamanda bunu e, genelleştirerek dünya görüşümüzle hayatımız ve davranışlarımız arasındaki çelişki, boşluk, mesafe, uçurum, e, bunlar bunlarla yüzleşmek, bu yanı, bu yönüyle de çok evrensel de bir hikaye.
Kesinlikle. O zaman diyelim ki e, bu film bize helalleşmeyi hatırlatıyor ama sadece sadece helalleşmeyi değil, bunu kibrinden arındırarak e, samimi bir helalleşmeyi bize hatırlatıyor.
Kibirden arınmayı ve geç kalmadan.
Ve geç kalmadan. Evet. E, süremizin sonuna geldik <laughs> tekrar.
Öyle mi?
Ben istiyorum ki tabii daha çok konuşalım ama süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yüreğine, diline sağlık, e, yorumların, kıymetli değerlendirmelerin için.
Eyvallah. Eyvallah.
Sevgili seyirciler, e, bu bölümde Semih Kaplanoğlu e, imzasını taşıyan Bağlılık Üçlemesi'nin ikinci filmi Hasan'ı konuştuk. E, bir diğer programda farklı bir filmle, e, farklı bir değerlendirmeyle yeniden karşınızda olmayı diliyorum. Hoşçakalın.